Maslak ve Sancaktepe'de birbirinden lüks araçlar piyasa değerinin çok altında satışa sunuluyor. Bunun bir sebebi var elbette, arabaların hasarlı olması. Müşteri satın aldığı aracı tamir ettirip lüks aracın sahibi oluyor. Onarım işlemi sonrası yüksek fiyata ilana koyan bile var.
2 milyonluk bir arabada örnek veriyorum 400 bin liraya kadar bir indirim olabilirken
Taleplerimiz bu ara yoğun. Gerçekten etkileşim alıyoruz yani hasarlılara.
Hepsi birbirinden lüks, bazıları da ağır hasarlı. Bu araçlar piyasa değerinin çok altında satılıyor. Müşteriden de büyük talep görüyor. Sebebi ise fiyatlarının düşük olması.
Bu görüntü sizi korkutuyor mu?
Hayır. Yok, hiçbir şey. Araba ne kadar da zarar görse illaki ustalarımız var.
anlaşmalı olduğumuz sigorta şirketleri bizlere araçları yönlendiriyor. Biz de ihale usulüyle ya da garajlarımızdan satışa sunuyoruz bu araçları.
Piyasanın %20, %30 altında satışı gerçekleştiriyor diyebiliriz ama burada hasar oranı gerçekten çok önemli.
Ağır hasarlı yetmiyor. Yanındaki ağır hasarlı yine yetmiyor. İşte bu da ağır hasarlı ve böyle işte araçları görüyoruz, görüyoruz, görüyoruz. Ama bu görüntü sizi yanıltmasın. Masraf yaparak eski halinden daha iyi hale bile gelebilecekler.
İkinci elde ve sıfırda araç bulamayan müşteriler aslında ağır hasarlı araçlara yöneliyorlar.
Herkesin hayalini kurduğu süper lüks aracın içindeyiz. Ne olduğunu tahmin ettiniz ama şu anda işte bu halde airbag açmış, yetmemiş, camlar patlamış, yetmemiş, önde de ciddi anlamda hasar var. Ama araç bu halde olmasına rağmen sevenleri ondan vazgeçmemiş ve piyasa fiyatının yarı fiyatına sahibini çoktan buldu bile.
Üst segment, orta segment, alt segment her çeşit aracımız var burada.
Kaporta ustasıyla ya da motor ustasıyla gelip hasarlarına bakıp dilediği gibi araçları alabilirler.
Süper lüks ama ağır hasarlı bir araç göstereceğiz. Hali bu halde ve Şener Bey ta Diyarbakırlardan bu aracı almaya geldi. Soralım, niye bu aracı alıyorsunuz?
Vallahi hocam internette gördüm. Milyonluk araç. Gerçekten çok güzel, beğendiğim bir araç. Ufak bir kazası var. Onu tamir edip onarıp eskisinden eminim daha güzel yapmaya çalışacağız.
Bizden yedek parça desteği alabiliyorsunuz. Onarım konusunda herkes kendi ustasına, servisine götürüyor güvendiği.